Ben şunu özellikle itiraf etmek istiyorum. Altaş T V ekranlarında bizleri izleyen sevgili seyircilerimiz. Ben iki bin on beşe kadar kendimi çok iyi bir antrenör olduğumu hissediyorum. Bunu itiraf etmek zorundayım. Ben iki bin on beş yılında Çin, Çin'e gittim, Xi'an'a. Orada Türk milli takımı ile Çin milli takımı ikili kamp yaptı. Yaklaşık beş ay gibi bir süre zarfında ben Xi'an'da kaldım. Ve Xi'an'da gerçekten kendimizi çok iyi geliştirdik. Neden geliştirdik? Antrenman, e, metotlarımız, uygulamamız tamamen Türkiye'de yanlış bir uygulama. Yani bize öğretilen yanlış uygulama ama orada gerçekten merkezine gördüğümüz zaman bu işin ne kadar doğru yaptığımızın kanaatı içerisindeyiz. Şimdi şöyle, e, bunu ben her zaman Spor Bakanımızı gördüğümüz zaman da telaffuz ediyorum. E, Türkiye'deki e, kapalı spor salonlarının tamamen modeli değişmesi lazım. Spor anlayışı tamamen A'dan Z'ye kadar değişmesi lazım. Biz eğer olimpiyatlarda başarı elde etmek istiyorsak Çin modelini mutlaka bu ülkemize koymamız lazım, yerleştirmemiz lazım. Neden Çin?
Rol model olarak almak gerekiyor diyorsunuz.
Tabii ki neden diyeceksiniz. Bugün Türkiye'mize baktığınız zaman e, akşamları biz haftada üç gün yapıyoruz. sekiz ile on arası iki saat antrenman yapıyoruz. Haftada üç gün altı saat yapar. Düşün, Çin'de nasıl oluyor? Günde dört saat antrenman yapıyorlar. E, sabah dokuz on bir antrenmanları var. Öğleden sonra üç beş antrenmanları var ve haftanın altı gün antrenman yapıyoruz. Sadece pazar günleri dinleniyorlar. Ve salonları nasıl? Bir katı jimnastik salonu, bir katı uzak doğu salonu, bir katı tekvando salonu, bir katı jimnastik salonu. Her katında ayrı bir branşın e, sistemi var ve eğitimi, yemesi, içmesi, her şeyi o kampüsün içerisinde. Ve adam oraya çocuğunu bırakıyor, dört yaşındaki çocuğunu belki yirmi yaşına, otuz yaşına kadar belki çocuğunu görmüyor. Görüyorsa haftada bir kere alıyor evine götürüyor. Ya ve çocuk orada yetişiyor. Olimpiyatlara bakıyorsunuz. Çin'i geç, Çin'i geçen bir ülke var mı olimpiyatlarda?
Başarı elde ediliyor.
Yok. Bizim İstanbul kadar olan ülkeler olimpiyatlarda bizim ülkemizin üstünde. Bakın olimpiyat sıralamasına. Neden? Çünkü biz haftada altı saat çalışıyoruz. Onlar günde dört saat çalışıyor. Aradaki farka bakın. Uçurumlar var yani. Aradaki uçurum var yani.
Çalışma saati de.
altı dördün yirmi dört saat çalışıyorlar haftada ve biz haftada altı saat. Siz bu çalışma metoduna bakarak başarıyı ne kadar endekslersiniz? Haftada altı saat mi başarılı olur, yirmi dört saat mi?
Yani o da e, ister istemez oradaki e, sporcuların başarıya gitmesine e, vesile oluyor. Şöyle ki e, az önce